Zaten Hak Söz dergisi biliyorsunuz. O da hemen Cübbeli İsrail'i tuttu, Hamas'ı sattı, bilmem ne. O Hak Söz zaten Selefi dergisi olduğundan ben Hak Söz'deki birçok yazıya reddiye yapmıştım. Selefilerle ilgili konularda da onlarla kapışmıştık zaten. O Hak Söz sıkıntılı bir dergidir. Eski sohbetlerim de var. İşte Milli Gazete, Hak Söz. E peki Akit görmüyor mu benim konuşmamı? Bu kadar Müslüman basın yayın görmüyor mu benim konuşmamı? Hiç kimse böyle anlamadı da üçünüz mü böyle anladınız? Demek ki hainlik inadına Müslümanları efendim bu fakirin işte şeyini etkisiz hale getirmek, Müslümanlar da beni itibarsızlaştırmak. Ya böyle bir şey olabilir mi? Beni millet dinliyor burada zaten. Senin anlatmana ne gerek var? Başlığı öyle çekiyor. Altta bir dakika konuşma koymuş. O da konuşmayı dinleyen bile anlıyor benim ne dediğimi. Bir dakikayı bile dinleyen anlıyor. Ama başlığı ne yapıyor? İsrail'i tuttu diye atıyor. Ya böyle bir şey olabilir mi ya buna? Hakkımı helal etmiyorum. Tabii bunun yöneticilerine haram ediyorum. Bu Daily İslam ismine zerre kadar benim sohbetimde dinlemiş, ilim hakkım olan varsa sakın bundan ilim almasın, haber öğrenmesin, bu siteye de girmesin. Çünkü burada madem ki bana bunu yaptı, sonra İzmir Teşkilatı'na AK Parti'nin bir milletvekili ve o Gençlik Teşkilatı'na da aynı numarayı çevirdi. Ya bunlar Gazze yanıyor, bunlar gençlik şöleni yapıyor. Ya adam yazıyor orada, diyor ki bu Gazze olayından önce programlanmıştı. Gazze olayı olunca tehir ettik diyor, iptal ettik diyor. Ama yine oraya yazmış, AK Parti bilmem İzmir Teşkilatı şölen yapıyor Gazze yanarken falan. Ya bu nasıl bir Müslümanlık ya? Nesi Müslümansınız ya? Ha, iftira yapmayın Müslümanlar. Kim şölen yapabilir bu durumda ya? Evimizde yemek yiyemiyoruz ya. Uyku uyuyamıyoruz ya. Uyku uyuyamıyoruz. Beynimiz uyumuyor zaten ya. Böyle bir durumda. Onun için bu Daily İslamist Allah'a havale ettim. Hakkımı haram ettim. Siz de sonra benim beyanımda açıklamış. İşte açıklık getirdi bilmem. Lan ne açıklık getirdi? Millete beni İsrail dostu, Müslüman düşmanı diye ilan ettin. Ondan sonra Allah belanı versin sen. Kimseniz bu işte ortak olan yapanlar, Allah belanızı versin. Böyle bir şey, Müslümana böyle bir gavur sevicilik iftirası yapılır mı ya? Yapılmaz ya. Benim en ağrıma giden şey budur. Bana dünya kadar hakaret eden var ama bu çok ağrıma gitti yani. Ne demek İsrail'i tuttu ya? Bize gavur dedin sen ya. Neuzu billahi teala.